Benim babam her sabah erkenden işe gider. Çünkü babam İstanbul'un kocaman metrolarını taşıyor.
Geçen yıl sekiz yüz milyar bin kişi metroya binmiş. Ben sordum, babam taşıdı hepsini.
Hem trenleri çalıştırıyor hem de bozulursa kendi elleriyle tamir ediyor. Gerçekten diyorum, tornavidası bile var.
İstanbul'da bir sürü istasyon varmış. Kaç taneydi unuttum. Ama bizim evden ta Amerika'ya kadar gider.
Bütün trenleri babam temizliyor. O yüzden yerlere çöp atmayın.
Benim babam ta gökyüzüne tırmanıp trenlere elektrik veriyor.
O sadece trenleri değil, İstanbul'un kalbini taşıyor. Ama en çok da beni kalbinde sevgiyle taşıyor.